Herkese günaydın canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, şu anda İstanbul'da, İzmir'de Filistin'e destek yürüyüşü var. Gerçekten çok sevindim. Böyle olması lazım. Amerika'da da gördüm haberlerde, orada da Hristiyan kardeşlerimiz, onlar da yürüyüş yapıyor. Yani Müslüman olsun olmasın, insanlık ölmedi. Vicdanı olan, kalbi olan, insan olan, evladını seven, yani buna göz yummaması gerek. Gerçekten çok acı. Bir yılı geçti, bu soykırım devam ediyor. Gerçekten çok kötü. Müslümanın Müslümandan başka dostu yok. Birlik olma zamanı. Bu insanlarımıza destek olmak zorundayız. Herkes yani fark etmiyor. Müslüman, Hristiyan, hangi ırktan olursa olsun canlarım. Üzücü, üzücü. Bu şeye İsrail'e dur demeleri lazım. Bütün Müslümanların birlik olma zamanı. Bütün Arap ülkeleri, ama Arap ülkeleri sanırım sesini çıkartmıyor. Yani bir tek bizim Türkiye'nin daha çok sesi çıkıyor. Ama diğerleri pek kılını kıpırdatmıyor gördüğünüz gibi. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Canlarım. Onları izledikçe kendimi tutamıyorum. Gerçekten çok üzücü. Çoluk, çocuk çadırları bombalamışlar. Çadırları. Çok kötü bir şey. Çadırları, gerçekten çadırları bombalamışlar. Olmaması lazım. Olmaması lazım. Yapılmaması lazım. NATO neden bu işe engel olmuyor onu da bilmiyorum. Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Vallahi ayağım sakat olmasa, ayağım neyse de belim daha çok engel oluyor. Böyle Ankara'da da olduğu zaman gitmek isterim. Desteklemek isterim. Ama şu belimin rahatsızlığı benim önüme geçiyor. Tabii ki gidemiyorum bu yüzden. Belim rahatsız olmasa hayli hayli gerçekten gideceğim. Bu yürüyüşlere ben de gideceğim Ankara'da olduğu zaman. Eski sağlığım yerinde olsun. %100 giderim zaten de. Gidemiyorum.
Üzücü. Git sen çadırları bombala. Resmen halkı yok ediyor. Halkı. İnsanları yok ediyor ya. İnsanlar. Böyle savaş olmaz. Benim bildiğim savaş yani askerlerle yapılır. Halk bombalanmaz. Halkın oturduğu yerler vurulmaz. İnsanlar yani sivil halk öldürülmez. Nasıl savaş bu? Bu savaş değil ki. Bu tek taraflı soykırım. Soykırım yani. Hı. Vicdansızlar yani, vicdansızlar. Gerçekten vicdansızlar. Yani insancıklar burada sıkıştırılmış bir kıskaç arasına. Hiçbir ülkeye de çıkamıyorlar. Hiç başka bir ülkeye de geçemiyorlar. Orada sıkışmışlar. Sınırlar kapalı. İnsanlar gerçekten orada hepsi öldürülüyor. Binlerce insan öldürüldü. Sayısını bilmiyorum. Gerçekten sayısını bilmiyorum. Ne kadar insan öldürüldüğüne hiç sayısını bilmiyorum canlar. Üzücü. Artık kelimeler boğazımızda düğümleniyor gerçekten. Çok üzücü. Haberleri izlediğim için şimdi önüme çıktı. Yani zor. Zor canlarım. Allah yardım etsin. Ukrayna'da da savaş var ama Ukrayna'da böyle halk öldürülmüyor. İnsanlar öldürülmüyor. Orada soykırım yapmıyorlar. Ama Müslüman ülkelere resmen soykırım yapıyor. Çok üzücü. Evet canlar, bu videom bu kadar olsun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videoya geçelim.